Ön yargılı olmaktan söz edildiğinde birçoğumuz bunun kötülüğü üzerinde dakikalarca konuşabiliriz. Ama iş gerçek hayata geldiğinde çoğunlukla ön yargılarımızdan kurtulmamız pek mümkün olmaz. Bugün ön yargılardan çok ama çok uzak bir hikayeyi sizlerle paylaşacağız. Bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi unutmayın. Jessia Abigail adlı genç bir kadın, Minnesota'da küçük bir restoranın sahibi. Her şey Mart iki bin on altıda başladı. Bir gün hepimizin başına gelebileceği gibi evsiz ve yardıma muhtaç olan Marcus ismindeki adam, Minnesota'nın Minneapolis kentinde yer alan Abby's Cafe'nin yanından geçiyordu. Kafeteryanın sahibi Jessia'nın gözlerinin içine baktı ve para istedi. Genç kadının evsiz adama verdiği cevapsa birçoğumuzun bugüne dek hiç duymadığı şekilde oluyor. Jessia adama, "Neden benimle çalışmıyorsun? Biliyorsun ki bana da kimse bedavaya bir şey vermiyor," dedi. Evsiz ve yardıma ihtiyacı olan Marcus, restoran sahibi kadının "Neden benimle çalışmıyorsun?" diye sorması üzerine belki de kimsenin veremeyeceği kadar dürüst bir cevap veriyor ve birçok suçu bulunduğunu, bu nedenle kimsenin ona iş vermediğini söylüyor. İş bulamadığı için sokaklarda insanlardan para isteyerek geçinmeye çalıştığını da ekliyor. Marcus'un hikayesi Jessia'yı da çok etkiledi. Jessia lafı bırakıp icraata geçmeye karar verdi. Restoran sahibi kadın yeniden onunla çalışabileceğini söylüyor ve evsiz adam belki de aylar, yıllar sonra iş buluyor. Jessia, Abby's Cafe'nin yirminci sahibi. Mekan sahibi kafeteryayı işletebilmek için uzun süre mücadele etmişti ve bu hiç de kolay olmamıştı. Evsiz adam o gün kafeteryaya girince ona çok acımıştı. Kadının da kafeteryada çalışacak birine ihtiyacı vardı ancak çalışana verecek kadar parası yoktu. Marcus çalışmaya başladıktan sonra ise genç kadının onunla yaşadığı mutluluk verici bir hikaye tüm dünyaya yayılıyor. Marcus çalışmaya başladığı restorana her gün vardiyalarını hiç aksatmadan gelmeye başlıyor. Gün boyu bulaşıkları yıkayıp çöpleri temizliyor. Marcus işe girdikten sonra kendine olan güveni arttı ve tamamen farklı birisi haline geldi. Jessia sosyal medya hesabında şöyle bir yazı paylaşmıştı. Bugün birilerine iyilik yapın ve sizden para istiyorlar bile olsa onları yargılamadan yardım etmeye çalışın. Bazıları kötü niyetli olsa da bazıları gerçekten de yardımı hak ediyor. Tanrı hepimize ikinci bir şans veriyor. Biz neden diğerlerine vermeyelim, dedi. Restoranın sahibi olan Jessia'nın bu mekanı işletebilmek için verdiği mücadeleye tanıklık eden ve aslında onun da maddi açıdan sıkıntılar çektiğini anlayan adam, çalışmaları sonucu kazandığı parayla takdire şayan bir hareket yapıyor ve neredeyse kazandığı tüm parayı bu restorandan yemek alarak harcıyor. Jessia'nın aldığı yemekler için para ödemesine gerek olmadığını söylemesine rağmen Marcus bunu her gün yapmaya devam etmiş. Açıklaması ise oldukça basit ve yürek ısıtan türden.
Bu şekilde kendimi iyi hissediyorum. Genç kadın işe aldığı yardıma ihtiyaç duyan bu adamla yaşadıklarını sosyal medya hesabı üzerinden paylaşıyor ve hem evsiz adam hem de genç kadın herkesin takdirini topluyor. Ne diyelim, dünyada hala çok güzel insanlar var. Gün geçtikçe kibar ve örnek bir davranışla karşılaşma ihtimalimiz düşüyor. Kibar olmak cinsiyetimize, ait olduğumuz topluma ya da statümüze bağlı bir şey değildir. Büyük bir isme sahip olun ya da dünyada kimsenin bilmediği bir birey olun. Eğer kalbiniz temizse gün sonunda kazanan siz olacaksınız.